Değerli bayanlar, bugün Dünya Kadınlar Günü. Hepinize kutlu olsun. Bazı kadınlar neyi kutluyoruz diyorlar. Kadın olmayı kutluyoruz. Ya da kadın olmanın, bunun verdiği sorumlulukların ve başarmanın ve hürriyet içinde mantığımızı, gücümüzü ve duygularımızı uygulayabilmenin şükranını kutluyoruz bugün. Yanımda konuklarım var. Onlardan bilmek istiyorum ki Kadınlar Günü onlara ne ifade ediyor? Sayın Profesör Doktor Aydın. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Ve Avukat Elif Hayran. Sizce Kadınlar Günü neyi ifade ediyor? Şimdi efendim, her şeyden evvel teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Beni buraya davet ettiğiniz için. Tabii kadınlar çok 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 önemlidirler. Tabii ki kadının yeri kuşkusuz ve kusursuz önemli bir yer. Kadın üretkendir, önemlidir. Kadın Allah'ın verdiği beyin ve duygu beraberliğini ve zenginliğini ve gücünü yaşamaktadır. Bugüne kadar kadınlar nerelerden geldi, geçti ve gidiyor. Biliyorsunuz ki saygıdeğer Ulu Atatürk sayesinde Türk kadını hürdür, laiktir, demokrattır ve öyle de olmalı. Bunu unutmamalı. Bu nokta önemli bir nokta. Peki Sayın Elif Hanım, sizce Kadınlar Günü ne ifade ediyor? Şimdi teşekkür ederim Aydan Hanım verdiğiniz söz hakkı için. Şimdi ben belirtmek isterim ki kadının önemini anlatmaktansa yaşatmak daha önemlidir. Kadın, Aydan Hanım'ın dediği gibi kadının yeri kuşkusuz ve kusursuz önemli bir yer. Kadın üretkendir, doğru, önemlidir. Kadın Allah'ın verdiği beyin ve duygu beraberliğini, zenginliğini ve gücünü yaşamaktadır. Bugüne kadar kadın nerelerden geldi, geçti ve gidiyor. Biliyorsunuz ki saygıdeğer Ulu Atatürk sayesinde Türk kadını hürdür, laiktir, demokrattır ve öyle de olmalı. Bunu unutmamalı. Özellikle aynı kelimeleri kullandım çünkü farklı görünsek de kadın ve insan olarak aynıyız. Efendim, yanlış anlamayın. Elbette ki e, yani kadın olarak aynıyız ama görünümümüz e, farklı olabilir. Değil mi? Yani siz e, dinimizi bu şekilde yaşıyorsunuz. Biz de böyle. Özür dilerim Aydan Hanım. Bence siz ve biz termi olmamalı. <laughs> Ya, bence de olmamalı ama var. Peki bunu nasıl aşabiliriz? Efendim, bunu aşmak zor değil. İmkansız diyebilirim size. Yani biliyorsunuz Einstein boşuna dememiş. Bir atomu parçalamak ön yargıyı yok etmekten daha kolaydır. Evet, evet haklısınız. Einstein bunu demiş. Ama sayın aynı Einstein çok şey demiş. Bu aynı Einstein çok sevdiğim bir söz daha söylemiş. O da mantık insanı A'dan B'ye götürür ama hayal gücü her yere. Ve ben birliği, beraberliği hayal etmek istiyorum Aydan Hanım. Bak ne güzel söylemiş Einstein. Ne güzel bir noktaya değinmiş. Canım Einstein. Ne güzel bir nokta. Kadın olarak korkularımız, arzularımız, beklentilerimiz, şefkatimiz, hürmetimiz, anlayışımız ve sevgi arayışımız aynı. Evet ama görüntümüz ayrı. Yaşam tarzımız ayrı. Dünyamız ayrı. Biz nerede buluşacağız? Bir bardak çayda. Çünkü çayın içine attığımız toz şekerde, kesme şekerde, farklı görüntüde ama her ikisi de şeker ve tadı aynı. Çayda buluşalım. Ya ben çayı şekersiz içiyorsam? Çayı şekersiz içmeniz şekerin tadını bilmediğiniz anlamına gelmez. Ah, haklısınız. <laughs> Haklısınız. Güzel bir noktaya değindiniz. Birbirimizi farkımızla sevelim. Öyleyse çayda buluşalım. Nokta. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi birbirimizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Yeter ki gönlümüzle, sevgimizle buluşalım. Sayın Elif Hanım ve Aydan Hanım, çok teşekkür ederim konuğumuz olduğunuz için. Kadınlar Günü siyah, beyaz, ırkın ne olursa olsun, dinin ne olursa olsun, kadın olarak hepimiz aynıyız. Evet, birbirimizi farkımızla sevelim. Şiddet kullanan baylara, şiddetin güçsüzlükten, zayıflıktan, acizlikten geldiğini ve onlara, kadınlara hükmetmenin dayak değil, sevgi olduğunu öğreteceğiz. Bağlar kuracağız, mucize yaratacağız. İnanın bize, yani size, siz kadınlara. Dünya Kadınlar Gününüz ve her gününüz kutlu, mutlu ve umutlu olsun.